Şimdi dandini çalıyız Mina'ya. Bu Mina'nın dandinisi. Benim de Mina'm büyüyecek, okullara gidecek, okumuş kız olacak, büyük insan olacak. Benim de Mina'm büyüyecek, okumuş kız olacak, büyük insan olacak. Acaba da ne olacak? Avukat mı? Doktor mu? Yoksa kocaya mı gidecek? Bol bol çocuk yapacak. Bütün de hayat kafa düvecek. Aman Allah da korusun. Dağlara taşlara <laughs> gitsin. Benim de Mina'm çok fena, çok da yaramaz Mina. Sadece zarar yapıyor, başka da bir şey yapmayı. Onu oradan alıyı buraya atıyı, oradan alıyı oraya atıyı. Sadece zarar yapıyor. Anasında telefonda oynayı. E Mina e e e e Mina e e e. İşte gördüğünüz gibi Mina bütün gün evde geziyor. Onu oradan oraya atıyor. Sadece evi dağıtıyor. Başka hiçbir şey yapmay Mina. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi. Mina. Aşkım. Hele hele minnoş, minnoş, hele hele minnoş, minnoş, hele hele minnoş, minnoş. Çok güzel. Çalacık da o türküyü ne oynayacak hadi. Два пъти наляво, çek, çek. Два пъти надясно, çek, çek, çek. Kızım çok seviyor, değil mi aşkım? Yapacak me me me. Yapacak me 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 me. <laughs> Kızımın uykusu geldi.
Ah. Dedikodu yapma. Ağzını kapa. Sıçar ağzına Mina. Nereye aşkım? Bakın arkadaşlar. Bakın ne yapıyor bu kıza. Bakın. Bakın ısırıyor, her yerini ısırıyor. Ne yapıyorsun kız? Aman Allah'ım. Ne için ısırıyorsun beni? Ne oldu? Aa. Minnoş, minnoşçuk, minnoş, minnoş, min. Ay kızımın uykusu geldi. Oy aşkım, yapalım mı dandini? Dandini dandini botana, danaları girmiş botana, kov botancı danayı, imesin minayı. E, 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 e. E, Mina, e. Piş, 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 piş. Aşkım benim, bebeğim, söyle sensiz neyleyim? Yerim o gözü, yerim o kaşı, yerim o barsa. Nereye gidiyorsun? Nereye male? Male. Tuttu yol. Gidiyor arkadaşlar. Uykusu geldi, bak nereye gitti. Var nani, nani, nana. Oh. <laughs> Nani. Nani. Ayşe. Oh. Oh yavrum. Çok mu uykun geldi aşkım? Çok mu uykun var senin? Bebiş. Nasıl dönürdü bu kamera? Dur şimdi. Evet. Evet, kamerayı çevirdik. Haydi bakalım. Mina ne yapıyorsun aşkım? Minnoş. Mina.
Buraya bak. Yavaş. Hmm, güzel uşağım. Ne yapıyorsun aşkım? Minnoşum. Haydi yeter bu kadar. Bino uyuyacak artık.